Selam, bugün rahmetli Kemal Sunal replikleriyle düet yapıyorum.
Güzel adamım güzel. Allah övmüş de yaratmış maşallah.
Yüzü gülen adam Kemal Sunal adı.
Anladı adam. Yüzümden anladı.
Konuşmadan komik olmak hüneriniz.
Aynen beni tarif ettiniz.
Ramazan'a kızar ama hemen affedebilir.
Arkadaş için çiğ tavuk bile yenir.
Mizah senin imzan, bu alemde teksin.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Kemal abi, bize sen lazım.
Ne? Çok doğru, lazım.
Ben de böyle anarım.
Yok canım.
Özlem, kalpte, tüm Türkiye bilir.
Nerede? Bak bu olabilir.
Sen gibi gülemedi bir daha birileri.
Ben çok iyi adamdım ya. Değil mi?
Kralı da olsan o parolayı soracak.
Başak bulamadın şafak.
Aman ha dikkat, patlar.
Bom! Patladı. <laughs>
Kötüleri hakladı. Dik gelebilir bazen bozuk bir para.
Benden öğrendiğini bana satma. Tekrarlayalım.